Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugünkü konumuz akım direnç konusuna girmiş olacağız. Akım dirençte temel olarak akım yükün bir yerden başka bir yere taşınması. Tabi bir yerden başka bir yere taşınırken bu yük ne kadar sürede geçiyor, ne kadarlık bir alandan geçiyor, kaç tane geçiyor gibi sorular insanın karşısına çıkmak durumunda. İşte biz bu sorulara cevap olması adına bu işlemi yapacağız. Akım belli bir sürede belli bir alandan geçen yük miktarına akım denir. Belli bir sürede dediğimiz için delta T'ye böldük. Yük miktarı dediğimiz için delta Q. Eğer bu düzenli bir zaman aralığında düzenli yük geçmiyorsa daha önceki işlemlerde olduğu gibi yine bunu her küçük kesitler için, her bir küçük kesit zaman dilimi için yük miktarı şeklinde hesaplayacağız arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle bir şeklimiz olsun. Bu şeklimizin uzunluğu delta x kadar, kesit alanı A kadar ve bu yönde bizim Q yüklerimiz bu yönde hareket etsin. Doğal olarak V sürüklenme hızıyla hareket ederse bizim normal klasik mekanikten bildiğimiz x eşittir V çarpı T. Buradan V sürüklenme hızı çarpı delta T kadarlık bir süreç işin içine girer. Şimdi bakın şu koyu renkli kısmın alanı ve hacmi nasıl hesaplanır? Taban alan çarpı yükseklikten A çarpı delta x şeklinde. Bakın şimdi bir iletkenin içerisinde birim hacim başına taşıyıcı deyince ne anlıyoruz? Öncelikle bu soruya cevap vermemiz lazım. Taşıyıcı deyince nedir iletkende taşıyıcılar? Elektronlardır arkadaşlar. Yani kaç tane var bu taşıyıcıdan? Önce o önemli. Peki birim hacim başına diyorsak taşıyıcı sayısı, o zaman ne yapacağız? Hacimle toplam sayıyı çarpacağız. Nasıl ki yük yoğunluğunda sigma eşittir toplam yük bölü toplam hacimdiyse aynı şey burada da geçerli. Toplam taşıyıcı sayısını nasıl bulacağız? Hacimle taşıyıcı yoğunluğunu çarparak bulacağız arkadaşlar. Şimdi buradaki parçacıkların toplam yükü nedir? Toplam yük ne olur o zaman?
Taşıyıcı sayısı çarpı parçacık başına düşen yük miktarı. Zaten parçacık başına düşen yükümüz neydi? Q idi. İletken içinde elektron olduğunu söylemiştik. Peki şimdi akım ifademize geri gelecek olursak. Bakın en başta dedik ki akım birim zamanda geçen yük miktarıdır dedik. Peki yük miktarımız ne o zaman? N taşıyıcı sayımız, A çarpı delta X hacmimiz, Q birim parçacık başına düşen yükümüz. Bu toplam yükü verecekti bize, yük değişimini toplam zamana böleceğiz. Biz dedik ki delta X şu şekilde de görüyoruz. Delta X V sürüklenme çarpı T idi. Delta T'ler buradan birbirini götürecek. Bizim akımımız, akım ifademiz NQ V sürüklenme çarpı A olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Şimdi burada A'yı bilinçli olarak ayrı yazdık. Bunu birazdan daha farklı olarak göreceğiz arkadaşlar. Şimdi direnç ve Ohm kanununa geldik. Şimdi öncelikle arkadaşlar akım yoğunluğu. Akım yoğunluğu. O zaman birim alandan geçen akım miktarıdır. Peki az önceki ifademizde neydi? Bir A çarpımının ayrı olduğunu söylemiştim. İşte burada A'ları birbirini götürecek. Doğal olarak bizim akım yoğunluğumuz NQ ve sürüklenme ile alakalı olacak. Peki birimi ne olacak? Akım bölü alandı. Akımın birimi amper, alanın birimi metrekare. Doğal olarak amper bölü metrekare şeklinde olacak arkadaşlar. Şimdi bir iletkenin uçları arasında bakın iletkenimiz burada duruyor, altta şekilde görüyorsunuz. J akım yoğunluğu ve bir elektrik alanı meydana gelir. Bir potansiyel uygularsanız buradan buraya doğal olarak artı ile eksi arasında bir elektriksel kuvvet olacak ve burada elektronların hareketi söz konusu olacak. Elektronlar hareket ettiği için birim kesitten geçen akım olacak, yani yük olacak. Ve bu da bir elektrik alan meydana getirecek arkadaşlar. Şayet potansiyel farkımız A ile B arasındaki potansiyel farkı sabit ise iletkendeki akım da sabit olacaktır. Bazı maddelerde akım yoğunluğu elektrik alanla doğru orantılıdır. Yani işte geldi bizim Ohm kanunumuz. J eşittir sigma çarpı E. Burada sigma iletkenliktir arkadaşlar. Bu kanuna Ohm kanunu dönüyor. Bu kanun birçok madde için, bu çoğu metallerde dahildir, akım yoğunluğunun elektrik alanı oranının sabit olduğunu söyler.
Akım yoğunluğu J'nin elektrik alana oranı yani J bölü E sigma gibi bir sabite eşit olur. Bu da bizim iletkenliğimizi ifade eder. Bu sabit yani iletkenlik akımı üreten elektrik alandan bağımsızdır arkadaşlar. Peki bizim elektriksel potansiyel konumuzdan şunu biliyoruz. Elektriksel potansiyel farkı verilen belli uzunluklar, belli yüzeyler için E çarpı D'nin negatifiyle ilişkiliydi. Hatta burada sıfırdan L'ye uzunluğumuzu aldığımızda E çarpı L, orada da E çarpı D olarak ifade etmiştik arkadaşlar. Şimdi Ohm kanunu pratik uygulamalarda daha kullanışlı bir biçimi şekilde görüldüğü gibi A kesitinde ve L boyunda sahip doğrusal bir tel parçasının incelenmesinden elde edilebilir. Telin uçlarına telde bir elektrik alan meydana getiren VA eksi VB potansiyel farkı uygulanırsa teldeki elektrik alanın düzgün olduğu kabul edilirse delta V yani potansiyel farkı ile elektrik alan arasında bu şekil bir ilişki olacağını ifade etmiştik arkadaşlar. Şimdi E çarpı L ise delta V'miz E çarpı L. Buradan E eşittir delta V bölü L şeklinde arkadaşlar. Şimdi tekrar akım yoğunluğuna geri gelelim. Akım yoğunluğu Ohm kanunda az önce ifade ettiğimiz gibi J eşittir sigma çarpı E idi. E'nin değerini artık biz burada az önce ifade ettik. Delta V bölü L. O zaman J eşittir sigma çarpı delta V bölü L'den. Buradan delta V'yi çekersek L bölü sigma J olacak. Peki biz J'nin akım yoğunluğu olduğunu söyledik. Birim kesitten geçen akım miktarı olduğunu, hatta biriminin de amper bölü metrekare olduğunu az önce ifade ettik. Buradan bu iki ifadeyi birleştirirsek arkadaşlar delta V eşittir L bölü sigma A I. Şimdi burada L bölü sigma A'yı niye parantez içerisinde ifade ettim? Çünkü onun özel bir anlamı var. Burada L bölü sigma A bir iletkenin direncidir ve bu R ile gösterilir. Birimi ohm'dur arkadaşlar. Bakın son olarak R eşittir L bölü sigma A, o da delta V bölü I. Sizlerin çok iyi bildiğiniz, işte liseden gelme bilgilerinizle de bunu çok rahatlıkla bilirsiniz. V eşittir I çarpı R veya VIR diye tabir ettiğiniz birimi ohm olan bu ohm neye karşılık geliyormuş? 1 volt bölü 1 ampere karşılık geliyormuş arkadaşlar. Şimdi bir iletkenin Bir maddenin iletkenliğinin tersine öz direnç denir. Öz direnç iletkenliğin tersi, yani tersten kasıt matematiksel bir terslik. Buradan o zaman R eşittir Rho L bölü A çıkar ki bu da sizin yine lise fiziğinden bildiğiniz bir ifade. R eşittir Rho L bölü A, yani direnç boyuyla doğru orantılı, alan ise alan ile ters orantılı bir şekilde değişiyor arkadaşlar. Burada Rho öz dirençtir arkadaşlar. Burada Rho ohm metre birimindedir. Zaten görüleceği üzerinde formülü sadeleştirirseniz R'nin birimi ohm, L'nin birimi metre, metrekare bölündü 10 metre şeklinde. Birçok iletken devresinde devrenin çeşitli kısımlarındaki akım seviyesini kontrol etmek için rezistans adı verilen aygıtlar kullanılır. Rezistansların iki yaygın tipi vardı. Bunlar karbon ihtiva eden kompozitler ve bobin şeklinde sarılan tel sargılı rezistanslardır arkadaşlar. Şimdi elektriksel iletken için bir modelimiz var. Şimdi bakın arkadaşlar, herhangi bir dış elektriksel kuvvet yokken bir iletkenin içerisinde elektronlar böyle serbest bir şekilde harmonik her çeşit hareketi kapsayacak şekilde hareket ederler. Yani bunlar herhangi bir kurala ve bir dizilime uymazlar. Ancak siz bunlara dışarıdan bir elektrik alan ve doğal olarak F eşittir QE kuvvetini maruz bıraktığınızda bakın bu şekilde görüldüğü gibi belli bir düzende iletkenin kıvrımlarına bağlı olarak ve düzenli bir şekilde hareket etmeye başlıyorlar. Bunlara etki eden kuvvetler ne? Normalde bir elektrik alan içerisindeki yüklü bir parçacığa etki eden kuvvet F eşittir QE idi. Biz şunu biliyoruz. İşte Newton'un ikinci hareket kanunu, bunu birinci dönemki derslerimizde de görmüştük. F eşittir ma var. Meşhur kanun. Şimdi bu elektronun bir kütlesi var. Doğal olarak ivmeli hareket yapacak. Şimdi iki kuvvet birbirine eşit olduğunda, eşitlendiğinde bakın bizim sistemin ivmesi ne olacak? A eşittir Q bölü M. Elektron için biz ifade ettik burada. E olacak şekilde. Peki normal hareket kanunlarını hatırlayacak olursak neydi? V son V ilk artı A çarpı T idi. V ilk artı A değerimiz burada ne arkadaşlar? Yukarıda ifade ettik. Q bölü M.
E çarpı T oldu. Şimdi eğer bizim ilk hızımız zaten burada bakın A şekline baktığınızda bu rastgele hızları zaten vektör olarak toplarsanız sıfıra yakın çıkacaktır. İlk hızımız 0 kabul edersek bu V ilk gider. Buradan son hızımız yani Q bölü M E çarpı T olur. Bakın buradaki son hızımız aslında bizim elektriksel kuvvetten dolayı sürüklenme hızımızdır arkadaşlar. Peki bu sürüklenme hızını getirip akım yoğunluğu ifadesinde yerine koyarsak N çarpı Q çarpı V sürüklenme buradaki. Bakın N çarpı Q kare, çünkü bir Q da buradan geldi. E bölü ME çarpı T haline geldi. Şimdi bildiğimiz Ohm kanununa geri gelirsek iletkenliği bulmak için iletkenliği bulmamız için Ohm kanununda J eşittir sigma E'ydi. Bakın burada bir sigma değerimiz var. Bir de E değerimiz var. İşte o zaman sigmamız ne oldu arkadaşlar? Sigma değerimiz buradan NQ kare bölü ME çarpı T olacak. Tabi burada elektron için yazdığımızda bu Q da elektronun yükü olacak arkadaşlar. Peki buradan iletkenliği bulduktan sonra öz direnci bulmak çok zor olmasa gerek. Buradan rho eşittir iletkenliğin tersiydi. Buradan da ME bölü NE kare veya NQ kare T şeklinde olacak arkadaşlar. Peki direnç sıcaklıkla nasıl değişiyor arkadaşlar? Direncin sıcaklıkla değişimi şu şekilde. Belli bir sıcaklık aralığında şu şekilde değişiyor. Rho eşittir rho 0 1 artı alfa çarpı T0. Zaten bu normal termodinamik derslerinde bu boyuna genleşme ile ilgiliydi. Buradan da öz direnç ifademiz bu şekilde ifade edilir. Yani buradaki alfa öz dirençtir. Öz direnci de bu şekilde ifade ettik. Ve son olarak bu öz direncin sıcaklık katsayısı yani alfa santigrat derece üzeri eksi 1 birimindedir arkadaşlar. Ve buradan R değerimizi yazacak olursak R eşittir R0 1 artı alfa çarpımında T eksi T0 olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Bakın buradaki Rho ifademiz tamamıyla dediğim gibi termodinamikte boyuna genleşme. Tabi bu 3 boyutta genleşme olursa hacimsel, yüzeysel şeklinde ifade edilebilir. Allah'a emanet olun arkadaşlar.